Arkadaşlar hepinize merhabalar. Selamun aleyküm, kanalıma hoş geldiniz. Evet, biliyorum uzun zamandan beri yokum. Niye yokum? Neden yokum? Niçin yokum? Şöyle göstereyim hayvanlarımızı bir. Gelin bakayım, gel. Gelin, sizi özlemişler. Pasaklılara bakın. Daha sabah tertemizlerdi. Nasıl kirlenmişler. Bunların da yemek vakti geliyor yavaştan. Yapma. Benim yiyeceksin. Elinden gelse beni ısıracak. Evet, bunlar 4 kişi kaldılar. Tabi da fıstık da var. Gel buraya gel. Maşallah kocaman oldu. Yabanlarımız olmazsa olmazlarımız. Bak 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 hele bak. Hele bak bak bak. İşte böyle. Şimdi geçelim şöyle doğru düzgün. Birazdan zaten videoyu kapattıktan sonra yemeklerini vereceğim. Hemen hemen hepsini yemlemesini yapacağım. Başım çok kötü dönüyor. Yeni uykudan kalktım. Şu an video çekiyorum. Bu saate kadar ne yaptın diyecek olursanız, niye yoruldunuz diyecek olursanız, okullar açıldı bizim için, benim için. 12. sınıfım artık. Bunu hepiniz biliyorsunuz. Bak <laughs> şunlara bak. 12. sınıf oldum artık. Yani seneye değil ondan sonraki sene ver elini üniversite. Ördeklerle fazla ilgilenemez oldum gerçekten de. Bunu biliyorum. Ama gene de elimden geldiğince ilgilenmeye çalışıyorum arkadaşlar. Hayvanlarım her şeyim. Üniversiteye gidince de ne yapacağız bilmiyorum tabii ki de. Şimdi şöyle bir şey. Dediğim gibi okullar açıldı bize. Haftanın 3 günü okuldayım. Saat 8.30'da başlayıp 2'de evde oluyorum. Yani 8.30'da orada olmam gerekiyor. 2'de de eve geliyorum anca. Uzak çünkü, bayağı bir uzak mesafesi. Ay ay şöyle bir oturayım. Paşa. Gülüm. Şu sıfata bak, sıfatsız zayıfladı ya. Su yok, bir şey yok. Bak. Suları pislenmiş bunlar. <laughs> Ya uyuyakalmışım yani, yapacak bir şey yok. Dersler ağır gerçekten de. Yani ne demeye çalışıyorsun? Abone ol diyor şu an size. Abone olur musunuz diyor. Bak bak geliyor, beni ısıracak bak. Şerefsizlik yapma sakın. Beni ısırma, tamam mı? Çok fena ısırıyor. Çok. Çok kötü ısırıyor. <laughs> Bak sıra sende mi? Gel. Hii, telefonu yiyorlar. Bak bak bak. <laughs> Gülüm, annem seni döver ha. Meraklım. Oy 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 oy, maşallah maşallah maşallah, ne kadar büyüdün sen ya. Şu tipe bak. <laughs> Gel dizimde dur bakayım şöyle. Gel bir dur, gel gel gel. Gel gitme gel. Gitme hemen gitme.
Kocaman oldu. Anne oldu. Anne olmadı daha. Büyük oldu sadece. Asilimize bakın arkadaşlar. Asil gerçekten çok pürüzsüz oldu. Ya renkler o kadar hoşuma gidiyor ki şu an Asil'in simsiyah. Bir tane bunun kızı var ha şu. Afet o da. Onun isminden yeni koydum. Afet gibi bir sesi var arkadaşlar. Mahvediyor her tarafı. Yırtıyor bildiğin yani o derece bir şey. Kafaya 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 bak bak bak, sinirlendin mi sen? Beta. Ya şunlar senden küçükler, sen onlardan daha küçüksün ama olmaz ki böyle. Bu var ya, bu çok muzur, bu çok. Bu var ya. Heh, sultanım gel. İşte dediğim gibi çok sıcak havalar. Çarşı içi saat 2.30-3 gibi bayağı bir 50 demişim, 45 dereceydi 2 günden beri. Gerisini ölçmedim çünkü. Gülüm elimi niye ısırıyorsun? Elimde bir şey yok ki. Elimi de ısırıyorlar bir de. Ha bir acıtmıyor Allah'tan ki. Acıtsa vallahi sizi döverdim o zaman. Hayır hayır Sultan. Bak bak bak. Hayvanlarımla fazla ilgilenemiyorum açıkçası. Ama elimden geldiğince gene de takip ediyorum. Elimden gelen de bu zaten. Biliyorsunuz su yok falan. Günde 5-6'dan fazla su taşıyorum buraya. Kaç o 10 kiloluk satıla yani. 5-6'dan hesaplarsan 20, en az 100 kilo 100 litre su getiriyorum buraya. Al, al, bak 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 manyak, bak bak manyak. Oo nasıl ısırıyor? Şşt, şşt, şşt. Oğlum nasıl parçalıyorsun öyle? Onlara geldi sıra şu an. Onlar ısıracak bir dakika. Amerikan ördekleri hiç hoşuma gitmiyor ama bu huylarını çok seviyorum. Çok cana yakınlar. Hele bu fıstık. Çok meraklı. Gülüm. Hayır. Seni döverim seni. Arkadaşlar kanatlarını bir tutuyor. Abo abo. Çok fena bir şey bu çok. Şu da öyle tabi. Hayvanlarımız daha uçmadı. Uçmuyorlar. İlla beni söyletiyorlar. Ben tabi zorla uçuruyorum bunları. Uçurmazsam kanatları hamlar çünkü arkadaşlar. Kanatları hamlamaması için ben bunları zorla uçuruyorum. Egzersiz yaptırıyorum. Gidip de tutup da fırlatmıyorum hayvanları. Buradan sabah bırakınca direkt elimle satın mesela yemekleri var. O köprünün oraya geçiyorum bağırınca, çağırınca yani onları uçmaya çalışıyorlar gibi. Buradan şuraya kadar falan gidiyorlar. Bir iki tanesi bayağı bir gidiyor böyle. Uçuyorlar yani. Hatta bir kere video denk geldik, aşağı kadar gitti. Ah, gel gel.
İşte böyle arkadaşlar. Durum bu. Sularımız yok zaten biliyorsunuz. Yem sıkıntım yok şu anlık. Hala başım dönüyor. Gözümün önü gerçekten simsiyah oluyor. Şu hayvanı bile görmüyorum. Bak başım dönüyor şu an, bunalık görüyorum. Sayısal dersler insanı mahvediyor. Ama katlanmam gerek. Allah'tan birazcık ders programında açıklık yaptılar arkadaşlar. Normalde gidince 3 dersi 80 dakikadan görüyorduk. Yani bir fizik dersimiz 80 dakika sürüyordu düşünün. Allah'tan onu 40-40 ayırdılar. Allah'tan bakın ders saatinden de düşmedi. Sadece araya bir 10 dakikalık bir teneffüs girdi sadece. O da olsun, yine de idare ediyor bizi. Yani zor mu? Şu an belki 9. sınıf olanlarınız vardır, lise 1. Şu an onlarla aynı dersi görüyoruz TYT için arkadaşlar. TYT görüyorum şu an sadece. Bu yaz kursu 2-3 ay sürecek. Eylül'e kadar herhalde, yanlış hatırlamıyorsam. Eylül'e kadar sürecek olup sadece TYT'ye ağırlık verildi. Yani sadece 9 ve 10'dan gideceğiz. Okullar açıldığı zaman daha daha beteri 11-12 gelecek AYT. Zaten bayağı zor konular. Biliyorsunuz bu pandemiden dolayı 11. sınıfı tam göremedik. Hatta neredeyse hiç göremedik. Allah'ım ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz oğlum, sakin olun. Ya bu ördeklerin yüzü yeşillenmeye başladı. Niye acaba? Baksanıza şunlara. Bunun yüzü yeşillenmeye başladı bayağı. Niye bilmiyorum. Yani mevsim falan da değil artık, hayvanlar kafayı yedi. Niye böyle bir şey yaptılar? Yani oluyor bilmiyorum. Şunun kafaya bak. Kafaya gel. Şekilleri çok güzel. Tam istediğim yuvarlak tipli. <laughs> Böyle tombul yaban ördeklere hoşuma gidiyor. Cılız cılız olanlar hiç hoşuma gitmiyor. Bakıyorum böyle besleyenler var. Aha şu işte. <laughs> Aha dediğim bu işte. Bak. Şunun tipe gel. Çekil Sultan oradan. Bak bak nasıl geliyor. Bak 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 biliyor da. Boynu uzun. Tabii en kalitelisi bu. Bak diğerleri de kaliteli ama benim hoşuma giden Asile bak. Bak bak Asile bak bak. Bak gel. Bak. <laughs> Yüz yuvarlak. Ya hayvanlarımın hepsi kaliteli maşallah var ama Asil bir başka güzel. Hiçbiri Asil gibi değil. Ha, Afet çok benziyor Asil'e. Bakın şu. Siyah zaten onun gibi. Çok felaket bir ördek o. Dün dışarıda kalmış. Firar etmiş dün. Nasıl çıkmışsa artık yani akşam birazcık geç koydum. Hepsi içeri girmiş, baktım ses falan gelmiyor. Hatta fenerle de gezerim etrafımı. Hiç kimse yoktu. Hatta saydım. 10 tanelerdi. Sabah yemlemeye geldim. Önce yemi koyuyorum çünkü bayağı bir izdiham oluyor sabah. Farklı farklı yerlere. Bu ikisi bayağı yaramazlık yapıyorlar arkadaşlar. O rüzgar esiyor.
Bu ikisi hayvanları bayağı eziyet çektiriyorlar. Maalesef. Ayrıca videodan attı şu an telefon gene beni. Sanırım gene hafızası doldu bunun. Kısa tutacağım biraz daha. Çok yaramazlık yapıyorlar. Onun için ayrı ayrı yerlere koyuyorum. Ya sabah geldim. Bakın o oraya nasıl uçtu? Rüzgar yapıyor işte. Bak ağaçlar şu an boşaltım yapıyor arkadaşlar. Kabuklarını döküyorlar. Çırılçıplak kaldı hayvan, şeyler, bittiler. <laughs> Hayvanlar. Onlarda koyuyorum böyle farklı farklı kapları var işte 3-4 yere koyuyorum ben bunları. Gene hepsi karışık yiyorlar. Bak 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 betaya bak bak bak. Gene hepsi karışık yiyorlar da az izdiham oluyor genelde, fazla yani eskisi gibi olmuyor artık. Bir baktım şuradan geldi böyle. Tabii ben buraya aynı şekilde oturmuşum, şu an oturuyorum ben. Oturdum azıcık dinleniyorum. Oradan sabah buraya gelmesi o kadar eziyet bir şey ki, o güneşin sıcağı. Sabah kalkmışsın saat 7. Ciddiyim böyle acayip vuruyor güneş. Tabii burası serin mis gibi. Ben burada oturmayı çok seviyorum. Burası günün yani sadece öğlenleri, hatta öğlen bile güneş almıyor. Güneş sabah karşıdan doğarken 1-2 saatliğine vuruyor. Ondan sonra vurmuyor. Gerisi full serin arkadaşlar böyle. Yerleri de ıslak fark ettiyseniz ben ıslatıyorum burayı hep gitmeden önce ki öğlen sıcak olsun. Yukarıdaki arktaki suyumuz kesilmiş. Niye bilmiyorum sebebini. Su yok şu an yani hiç kimse suyun olmadığını, herkes suyun olmadığını söylüyor. İnşallah Allah sonumuzu hayır eder. Gene ben hayvanlarımı bir şekilde idare ediyorum. Ne yapalım, bunların da çilesi bu. Yani çekecekleri bu. 1-2 ay sadece. Ondan sonra su gelecek inşallah. Güzel yağış olursa. Zaten geçen sezonumuz kış gibi geçmedi. Hiç kış gibi geçmedi. Hiç yağmur yağmadı öyle. Bakmayın seller falan oldu ama önemli olan dağlar. Şöyle göstereyim. Dağlarda kar olmazsa yazın su olmaz bizim burada. Asla olmaz. Yani isterse burada kış boyu yağmur yağsın fayda etmiyor maalesef. Zaten olan selleri hatırlıyorsunuz. 3 saniye 10 saniyede o suyun nasıl yükseldiğini kendi gözümle gördüm artık. Yavaştan da videoyu kapatacağım. Ben böyle son durumu göstermek için bir video çekeyim dedim. Ulan üstümü nasıl su ettiniz? Bir hayvanları görün istedim. Herkes merak ediyor. Ben de piyasaya bir geri gelelim dedim. Bakalım neler dönüyor. Piyasadan kastım yani video işlerimize. Tabii bundan sonra çok fazla sık sık video atamayacağım. Genelde yaptığım şeyler şunlar arkadaşlar. Sabah okula git, akşam geri gel. Pazartesi, salı, çarşamba full doluyum. Test çözüyorum falandı filandı. Sınav hazırlanıyorum yani sınava hazırlanıyorum. Cuma, cumartesi genelde boşum. Cuma, cumartesi günleri. Genelde o da bilmiyorum. O da pek belli olmuyor. Öğretmenlere kalmış. Çünkü bazen uzaktan eğitimle bile test çözdürüyorlar. Boş olduğu zamanlar PUBG oynuyorum. <laughs> PUBG'de olmazsa artık stres atacak bir şey yok. Şu gelip hayvanları mıncıklıyorum. Asil'i tutuyorum. Asil'i var ya. Asil'i öpe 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 hışını çıkartıyorum Asil'in. Aha bu yaramazı ısırıyorum böyle arada bir. Onlar benim stres kaynağım. Stres topum onlar benim. Böyle yani arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yavaştan kapatmalıyım. Akşam oldu. Yemleme saatleri geliyor. Bekletmeyelim hayvanları, günah. Ve ben de tekrardan bir derse döneyim. İmana dönmem gerekiyor şu an. Diye derse dönmem lazım. Dersim imanım oldu. İmanım gevredi. Uykudan kalkıp video çektim. Ya bugün çekemeyecektim aslında da dedim hadi çekmeye çalışayım falan filan. Herkes kalabalıktı. Ben kalabalıkta video çekmeyi hiç sevmem. En sevmediğim şey. Konuşmam bile değişti o derece. PUBG'de artık farklı farklı insanlarla konuşa konuşa. Ne bileyim abi. İşte öyle. Ha, uykunuz mu geldi? Asil, şu Asil'i bir yakından göstereyim size. Gel hele gel. Gel gel. Kanatlar uzadı Asil'in arkadaşlar. Gel buraya gel Ponçik. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Beni deli ediyor bunlar. Beni deli ediyor bunlar. Arkadaşlar bu çocuk tek başına kalıyor. Şu dördü diğer kümeste, bu yabanların hepsi o kümese giriyor. Niye bilmiyorum. Bunlar hep böyle yapıyorlar artık. Yani en son video atmadan önce de hatta böyle yapıyorlardı. Anlamadım sebebini ben. Bunlar zaten bir aile. Gene videodan atıldık. Gene videodan atıldık. Son dediğim ne dedim bilmiyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Tekrardan videodan atmadan önce ben kaçayım. Allah hepinize bol ömür versin. <laughs> Görüşürüz. Bakın onlar oradalar, bunlar buradalar. Böyle arkadaşlar. Temizliğe daha elim değmedi. Şu ağaçların tam dökülmesini bekliyorum. Bir de o ağaçlarda bir karınca var. Bak. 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 Bir karınca var. Böyle arkadaşlar. Atsan ağzına insan doyar. Re. Hadi arkadaşlar bay bay. Görüşmek üzere. İyi akşamlar herkese. Kanalımıza da tekrardan abone olursanız teşekkürler arkadaşlar. Şimdiden teşekkür ediyoruz. Bakın o ne yapıyor bak. Yap yap bir daha yap. Yap. Bay bay arkadaşlar.